Yolculuğa hazırlanıyoruz. Kafam allak bullak. Ne eksik, ne kaldı, ne bitti, ne alacağım, ne götüreceğim. Çok eksik kaldı ya. Mesela bu meret bozulmuş. Ferahlatırdı bizi. Şeyden öncesi bir yemek yiyip kendimize gelmek.
Masraf tutuyormuş. 104. Zaten Türkiye'nin bütçesi tam 110 milyar dolar. Ondan sonra bak bu depremzadelere tam 3 öğün adam yemek veriyor bir de üstelik. Bunların masrafı şunu bunu hastalık vardı, o bitti, bu savaş çıktı. O bitti, deprem oldu. Biz sanayi ülkesi değiliz. Ondan sonra petrol ülkesi değiliz. Bu ülke vergiyle dönen bir ülke. Daha şeyde yeni yeni daha sanayiye geçiyor. Daha yeni yeni. Vergiyle dönüyor.
Diğer dinler. Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldim. Bekliyoruz. Saat 4'te kalkış var. 40 lira. Ekip. Uçaktayız. Bana ne söylemek istersin? Ha?
Bir şey söylemiyorum.
Abi ne söylemek istersin?
Kanat üstü çıkışlarda seyahat eden yolcularımızın acil bir durum yaşandığında bu çıkışları
Ne o?
Ne söylemek istersin?
açarak tahliyede bize
Ne mi söyleyeyim?
Ne ya?
yardımcı olmaları beklenmektedir.
Hayırlı yolculuklar.
Sarajevo yolcuları kalmasın.
Olacağız. Kemer pozisyonuna ulaşmamıştır. Lütfen kemerlerinizi çözmeyiniz, yerlerinizden kalkmayınız ve başüstü dolaplarını açmayınız. Dear guests,
Bosna'ya geldik. Sarajevo Havaalanı. Buradan Hırvat'a geçeceğiz. Ekip bu. 50 yaş üstü. Artı 50. Havaalanından sonra 200 kilometrelik bir yolumuz var. Şu an 81 kilometremiz kalmış diye söylendi.
Uçağla geldiğimiz yere geri gidiyoruz.
Yol geliş gidiş iki şerit. Yol bize ne gösterecek? Onun heyecanıyla devam ediyoruz. Karnımız aç.
Şişede daha tatlı olduğunu bilmiyorum.
Bosna Hersek'teyiz. Hırvatistan'a doğru gidiyoruz. Karnımız açtı. Böyle bir yerde durduk. Burada pizza söyledik. Genel olarak pizzalarımızı yedik. Şimdi benim baba da babayla beraber olduğumuz için, baba da benimle geldiği için. Şimdi onun yanında sigara içemiyoruz. Burada köşede kıyıda içiyoruz. Kıps. Şu anda Bosna Hersek ve Hırvatistan sınırındayım.
Az önce bir abi vardı. Tıklat abi. Bu arada değil, sol.
Halam kahve yaptı iç.
Öyle misafirperverler ki.
Evet.
Ha. Siz inanmıyorsunuz bak.
İnanıyor ya, inanıyor.
Evet.
Orası arka bahçe mi abi?
Gel bakalım şöyle.
Gel bakalım abi, ben severim. Ya bilmiyorum da benim hoşuma gidiyor bunların şeyler ya. Çilek de var abi. Çilek mi bunlar? Yok. Çilek.
Çiçek mi?
Dün akşam bir müzik sesi falan geliyordu. Buradan mı geliyordu? Bak spor aleti de var. Bahçe komple onların herhalde. Ev yeni gibi ama içi eski gibi.
Bence burası eski evmiş herhalde. Şu.
Yıkmışlar yapmışlar.
Oraya yapmışlar herhalde. Üzümü görüyor musun? Üzüm değil mi?
Bu da ayrı bir cinstir belki. O şişeler mişeler.
Üzüm değil abi, üzüm de.
Üzüm mü abi? Olmuş mu? Lan bizim bahçenin üzümleri de bayağı bir güzelleşmişti.
İşte fındık bile var burada bak.
Kim fındık yok diyordu?
Al işte.
Ben arabada dedim ne yetiştiriyorlar? Fındık yetiştiriyor. Fındık ne olur burada <laughs> diyordu.
Ne baksana.
Güzel mi sence ağaç? Anlarsın ağaçtan abi. Fındığın da cinsleri oluyor mu?
Olmaz olur mu?
Mesela bu cins bizim oradakilerden mi yoksa başka mı?
Bizim oradakiler de var mı? Bunlar var ama biz tutulmuyor bu.
Bundan işte.
Ha bu Giresun fındığı değil mi ya?
Değil.
Bahçe bayağı gidiyor abi.
Köpek möpek var mı?
Köpek yoktur abi. Kümes var ama. Güzel bir kümes. Bunların iki uzunlamasına böyle arkaya doğru da başkasının sınırına girmeyelim.
Balkon yok, balkon.
Aha da market broşürü buldum. Biraz fiyatlara bakıyorum.
Düşmez abi, düşmez düşmez. Adam
Etmet, biber, çiçek.
binayla birlikte bu. Ben onu demek istemedim. Bu niye
Bilindik bir şey lazım. Tavuk 5.19 euro.
niye duvar örmüş?
3, 6, 9, 12, 15, 150.
Kapıyı yapmış çünkü.
Şimdi kıyaslarsak pahalı. Hırvatistan'ın asgari ücreti kaç paraydı şu an hatırlamıyorum. O yüzden ona göre kıyaslayamayacağım. Burger. Büyük ihtimalle domuz olabilirler. Bilemiyorum oyundan. Kilosu yazıyor mu? 1 kilogram 500 gram 3.71, kilosu 7.42. Nasıl lan? Ha, KM de onların yerel para birimi. Aynen.
Şey yaparsa biz senden yarı yarıya keseriz.
Yoğurt, yoğurt.
Ondan sonra gittiler, karar verdiler, ikisi bir kestiler.
1 kilosu 1.56 euro.
Ya öyle para aldık dedim ya. İyi dedim ya ne Allah.
Bu 1.750 gram bakmış.
Nasip dedim sana dedim. Bütün parayı verdi işte.
1.56 euro ne yapıyor la?
Bütün birikimini, maaşını, işte elinde çalıştığı vardı, şu vardı, bu vardı.
30 55 45-55 lira.
Kurbanı vardı.
Dukat.
Kurban parasını verdi.
Ne bu? Ekmek. 1 euro.
38 lira.
Peynir.
Kurbanı kesme şartları var.
1 kilo peynir 8 euro 40 cent.
Ya. Tamam.
Şarap içiyorsak şarap içeceğiz diyor. Ne bu? Erdinger Hausinger.
Ondan sonra işte bu ben dedi oğlum hadi gitsene geriye.
Nescafe. 1 kilosu 42 euro. Bebek bezlerine bakalım.
Adam dedi sordu abi ben dedi para kalmadı ya.
Aynen. Süper Gigena Peppers 15,5 euro.
Bir
Sen bu adamı da şeymişsin.
Durex. Yavaşlama diyor.
Yok, o sözüyle iyi, sözüne sağlık.
Bebek bezinin yanında hediye mi ediyorlar onu? Bilmiyorum.
Ondan sonra
Valiz, çanta, çiçek, terlik, külot, boxer, SL.
gitti oraya. 1500 lira.
Yok lan, şortmuş o.
Ali öyle vermez.
Aha. Teknolojik aletler.
Ali ya şeyi hiç sevmez.
Neyse.
Burada da onun
Ben bunun videosunu çekeceğim de markette birebir çekeceğim. O zaman birkaç bilgi daha öğrenirim. Sağlam bir şey olur. Oturma işlemlerini halletmek için. Fotoğraf çektirdik. Merhaba abi. Ondan sonra bakalım polis molis bir şeyler halledeceğiz.
Mükemmel bir şey.
Vlog çekiyorum abi böyle. Video. Bakarsın YouTube'a.
Şeye mi çekiyorsun? Şeye mi yolluyorsun? YouTube.
Ha. Bir ara çok yapıyordum motorla gezerken falan. 6-7 aydır yapmıyorum. En son Hatay'da deprem oldu ya abi. Biz orada bir 2-3 gün sonra Hatay'a gittik. O Samandağ'ına mı nereye gitmiştik öyle yardıma.
Depremden sonra.
Bir hafta orada kaldım mesela. Orada çadır kent falan kurduk. Yani bir şeyler dağıttık falan filan. Orada en son video çektim. O zamandan beri çekmiyorum. Zagreb Hava Yolları.
Benim şeyi konuş. Benim şeyi konuş.
E, dobar dan. Da li na lageru imate kešta Knipex? Da.
Ben seviyorum.
Koja je cijena? Jesam, da.
Şu anda Zagreb'e geldik. Zagreb'de bir boşnak böreği yedik.
Evet.
Boşnak.
Dobro, možeš mi ostaviti jedan 10 komada nekako, ne sad.
Buradan da şimdi Rijeka'ya gidiyoruz. Burada bir sağlık kontrolüne girecektik. İngilizce bilen olmadığı için
Evo sad krećem i sa utrina do vas.
konuşamadık, anlaşamadık. Abi de bilmiyor. Çat pat anlaşıyoruz biz de. Bakalım orada pense mense inşaat malzemeleri ayarlayacağız. Oradan sonra tekrar bir sağlık muayenesi lazım.
Evet, sad sam baš jeo.
Bakalım yolculuk devam ediyor.
Imate, dobro.
Şimdi bunları aramışlar.
Maşallah.
Maşallah, subhanallah.
Maşallah. Maşallah, subhanallah. Ah yavrum.
Lan bu arabaya bindik, bu arabada da klima yok. Yana yana geldik 150 kilometre. Duygu düşünceni alayım abi.
Duygu düşüncemizi perişan oluyor.
Hangi perişan?
Rahatsız olduk.
Denize gireriz abi.
Gireceğiz. Devamlı gireceğiz. Komple bakalım.
Burası Rijeka. Giriş. Bacak bacağa değiyor, terliyor yemin ediyorum. Nereye geldik biz ya? Hırvatistan'ın. Oo, çok güzel bir yerler. 10 numara 5 yıldız. Nereden gittiğimi ben de bilmiyorum. Şimdi biz şu buradan gözüküyor mu? Şurası mı ya? Şurası mı? Neyse çıkaramadım şimdi. Bulunduğumuz şehrin adı neydi la buranın adı? Považani Zaštitnike Rijeka. Hırvatistan'ın Rijeka şehrine geldik. Buradan şehirden biraz uzaktayız. Tam olarak neredeyiz? Aha şu gri yerdeyim. Aha. Vallahi kaç gündür? Pazartesi günü mü yola çıktık biz? Salı günü mü yola çıktık? İşte bir gün orada kaldık, bir gün burada kaldık. Bir gün poliste işlerimizi hallettik. Ondan sonra bir gün poliste işlerimizi hallettik. Bu bizim çalışacağımız kişinin kardeşi miymiş, neymiş? O bizi işte yönlendirdi, götürdü, getirdi. Poliste bir devlet dairesinde işte oturmaya kimlik çıktı. Çalışma iznimiz, işte bankada hesap açmak için vesaire işlerimiz halloldu. Sağlık kontrolüne giremedik Türkçe çünkü İngilizce tam bilen biri yoktu. Ben de çat pat. Ondan sonra yapabildiğimiz kadar yaptık. Böyle köy gibi bir yer. Buranın köyü de böyle oluyor. Bizimki gibi delme çatma değil herhalde. Delme çatma değil. Kastesira. İşte iş kıyafetlerimizi aldık. Sabah 6'da kalkacağız. Sabah 6'da kalkacağız. Oradan bir hastaneye kontrole gideceğiz. Ondan sonra burada bir rafineri varmış. Petrol rafineri galiba. Oraya gideceğiz. 2 saatlik bir eğitim dedi. Giriş çıkış kartları. 10 saat çalışacağız. Şu anlık bildiklerim bu kadar. Öğlen akşam yemeği ondan. Gerisi kimden ben de bilmiyorum. Abi Hırvatistan'ın dağları da ne kadar yüksektir daha. Ha bu ne, market mi?
Açık mı acaba? Bizim yerde Coca-Cola yazan yer. Ey yavrum ey. Çekeceğim altıma bir tane sizden. Otobüs durağının karşısında. Güzel. Hani diyor ya adam. Lan bunlarınki köyse bizimki ne? Hani burada köy gibi bir yer, kırsal bir yer ama yeşil abi. Herhalde 3-5 günde bir yağmur yağıyor. Yani nasıl bu kadar yeşil kalabiliyor ben de bilmiyorum. Arazinin güzelliğe bak. Mükemmel. Çayır çimene baksana abi. Kimse hayvan otlatmıyor burada herhalde. Bir keçi koyun da mı yok be kardeşim? Tarlayı niye boş bırakıyorsunuz? Üf, çok fena. Valla ben de ortama ayak uydurduğumu düşünüyorum. Şöyle güzel bir Lacoste gömlek. Altta bir yarım şort. <laughs> En azından sırıtmıyorum. Tahminlerimce. Belki boydan kaybediyorum da onu da tamamlarız sonra. Hani diyor ya adam, bu benim tarla, bu komşunun tarlası. Ben de yemini suyu veriyorum. Hadi veriyor. Namaz da kılmıyor namussuz. Hala şuranın güzelliğine bak. Vallahi bahçeden de elma bulmuşum. Elma kemiriyorum yürüdüğümden beri. Kurt muydu lan o? Puh. Değilmiş. Sanırım sağdan gidiyorum. Burası da kaldığımız yer. Hindistanlılar da var. Hindistan mı Pakistan mı anlamadım. Macera burada başlar, burada biter.